Ruh maddeden meydana gelen atomlardan oluşmuş bir madde değil. Ruhu bu şekilde cesedimiz gibi düşünmeyelim. İkinci olaraktan da yani ruh Cenab-ı Allah'ın işte kudret gibi, irade gibi veyahut da efendim işte kıdem gibi sıfatlarıyla da alakalı değil. Doğrudan doğruya Cenab-ı Allah'ın zatından geliyor yani. Az önce de bahsettim, biz onun ama mahiyetini, içeriğinin ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz ki mesela melekler de e, canlı varlıklardır. Ama melekler aynı zamanda şuurlu varlıklardır. İşte aynen bunun gibi ruhu belki meleklere benzetebiliriz. Fakat e, ruhun da böyle bir şuur yönünü e, düşünmemiz gerekiyor. Akıl yönünü e, düşünmemiz gerekiyor. E, ruh dediğim gibi bir kanundur. Fakat şuurlu bir kanundur. Az önceki yerçekimi kanununun bir aklı veya şuuru yok. Ne yaptığının farkında değil yani. Veya efendim suyun kaldırma kuvvetinin herhangi bir şuuru, hayatı, aklı yok yani. Ne yaptığının farkında bile değildir belki de onlar. Fakat ruha gelince ruh bir kanun fakat şuurlu bir kanundur.